Marifet Günlüğü'nden herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün yine bir iğne oyasını tığa çevirdim. Hemen modelimi göstereyim. Bu bir iğne oyası. Ee, bunu tığa çevirdim. Hemen kendi yaptığımı göstereyim. Şöyle bakın. Biraz mekik oyasını andırıyor. Aradaki tek fark arkadaşlar şu tepelerde e, iğne oyasında bakın beş tane kirpik var. Ben üç tane yaptım. Daha zarif duruyor tığ oyasında böyle. Şöyle doğrusunu isterseniz ben bu modelimi çok beğenmedim. Ee, ama zevkler tartışılmaz. Umarım sizler beğenirsiniz. Bana modelim hakkındaki e, görüşlerinizi, beğenip beğenmediğinizi lütfen yorumlar kısmından yazın. Yapım aşamasına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. Tasarımlarımdan haberdar olmak istiyorsanız da aynı alanda abone olduktan sonra zil butonu beliriyor. Onu aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Şöyle son defa gösterip yapım aşamasına başlayalım. Motiflerle başlayacağız arkadaşlar. O yüzden sarı ipimi tığıma sabitledikten sonra tam on tane zincir çekiyorum. Bakın çektim ben. Şimdi şöyle uç kısma batırarak iki ucunu birleştirip bir tane halka elde etmiş oluyorum. Burada ilkinde arkadaşlar bakın bir, iki, üç zincir çekiyorum. Daha sonra iki zincirle devam edeceğim. Şöyle üç zincir çektikten sonra yuvanın içerisine girdim ve sabitledim. bir, iki zincir çekiyorum. Yuvanın içerisine girip bunu da sabitliyorum. Dediğim gibi başta üç çektik. Bundan sonra hep iki çekeceğiz. bir, iki zincir, tekrar yuvaya girip sabitliyorum. Bu şekilde şöyle iki zincirli e, toplamda dokuz tane olacak arkadaşlar. Şöyle bakın bir, iki zincir çekip yuvanın içerisine giriş yapıp kapatıyorum. Arkadaşlar bakın dokuz tane yaptıktan sonra bir tane zincir çekip İpimi kesiyorum. Şöyle küçük bir e, motifim oldu. <clears throat> Şu ipimi arka tarafa alıp ikisini yakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şimdi şu ilk yuvadan ya da siz istediğiniz yuvadan e, başlayabilirsiniz. İki zincirli ilk yuvadan ben başladım. Giriş yaptım tığımla ve ipimi, pembe ipimi, renkli ipimi orada sabitliyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Zincirleriniz biraz sıkı olmalı. Hatta oldukça sıkı olmalı. Şimdi şurada bakın şuna batmıştık. Şu iki zinciri atlıyorum. Arada bir tane bırakıp şuna batıyorum. Şöyle kapatıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim tekrar. Şimdi de şu aradakini bırakıp tekrar bakın bir tane bırakıyorum. Şu iki zincirli yuvalardan bahsediyorum. Bir tane bıraktım. İkincisine batıyorum arkadaşlar. Şöyle kapatıyorum. Burada tekrar on beş tane zincir. Şunu bırakıp şuna batacağım on beş zincirimi. Tekrar on beş tane zincir, şunu bırakıp şuna batacağım. Burada zaten bakın bitti yuvalarımız. Şurayı da göstereceğim arkadaşlar. İki tane daha şu yuvalardan yapıyoruz yani. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim. Şurada bakın ilk battığım ipimi sabitlediğim yer vardı. Oraya batıyorum. Bir zincir çekerek arkadaşlar. Ve kapatıyorum. Şurası e, yazmaya ekleme kısmı. O yüzden bir zincir çekerek ara verdim arkadaşlar. Şimdi bakın. Şu ilk yuvamı şöyle tutup içine giriş yaptım, ipimi aldım. İlmeğimden geçirip bir zincir çektim. Şöyle ipimi aldım. İlmeğimden geçirip bir zincir çektim. Bu benim bütün yazmalarımda, neredeyse bütün modellerimde kullandığım teknik, sık iğne tekniği arkadaşlar. Böyle tırtıklı geliyor. Ee, iğne oyası gibi geliyor.
Şöyle bakın, zincirin içine giriş yapıyorum, ipimi alıyorum, ilmeğimden geçirip bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane olmuş. Tam e, dokuz tane yapıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi hafif böyle kenara itiyorum. Bakın burada arkadaşlar şöyle hafif ipimi uzatıp bu boy, bakın büyük olmayacak şekilde küçük minnak bir örümcek yapalım. Bakın böyle. Şimdi aynı yuvaya tekrar giriş yapıp örümceğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı boyda bir tane daha örümcek yapıyorum. Bunu da sabitliyorum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Bir tane daha aynı boyda örümcek yapıyorum. Bunu da sabitledikten sonra arkadaşlar bir zincir çekiyorum. Bakın üç tane minnak örümcek yaptık. Bir zincir çektim. Tekrar zincirimin yuvamın içerisine giriş yapıp ipimi aldım, ilmeğimden geçirdim ve bir zincir çektim. Buraya da yine dokuz tane bu teknikle sık iğnesi yapalım. Bakın bu şekilde dokuz taneye tamamlayalım arkadaşlar. Bakın şu yuvaya e, bu tarafta da dokuz taneyi bitirdim. Şimdi arkadaşlar başka hiçbir işlem yapmadan şu zincire, şu yuvamıza giriş yapıyorum. Aynı teknikle arkadaşlar bakın giriş yaptım ve bir tane sık iğnesi oldu. Şöyle tekrar giriyorum. Aynı işlemi bu yuvada da yapıyorum arkadaşlar. Şu teknikle, gösterdiğim teknikle bu tarafa dokuz tane e, sık iğnesi yapıyorum. Daha sonra şu e, üst kısımda tepede üç tane küçük örümcek yapıp sabitleyip şu taraftan da yine e, dokuz tane şu teknikle e, sık iğnesi yapıp aşağı kadar inelim arkadaşlar. Yani şu e, yaprakta yaptığımız işlemi yapıyoruz burada da. Bunu da bitirelim arkadaşlar. Daha sonra bunu, daha sonra bunu, aynı işlemleri şu kalan üç yaprağa yapalım. Şurada göstereceğim ipi kesme e, yerini arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın son yaprağımı da yaptım. Şimdi e, iki zincir çektim arkadaşlar. Şurada battım. Az önce geçiş yaparken bir zincir çekip geçiş yapmıştım. Oradaki sık iğneye batıyorum. Şu yaprağın ilk sık iğnesi arkadaşlar. Oraya sabitliyorum. Bakın iki zincir çekip sabitledim. Şurada küçücük bir yuva oluştu. Orayla biz e, eklemesini yapacağız. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesip arkada şöyle yakacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın şu tepelerde üçer tane örümcek yapmıştım. Şöyle örümceğimin bir kanadını tutuyorum tığımla, yukarı çekerek bunu bir kirpik yapıyorum. Yandakine geçiş yapıyorum. Sırasıyla üç örümceğimi bu şekilde tutup çekiyorum. Şöyle yukarı doğru çekip düzeltiyorum arkadaşlar. Bakın sırasıyla bütün e, bu örümceklerime aynı işlemi uyguluyorum. Bir kanadından tutuyorum arkadaşlar. Şöyle çekiyorum. Bakın. Şöyle. Şu iki yaprağın da örümceklerini kaldırayım arkadaşlar. Çekeyim. Arkadaşlar bakın şöyle bir motifimiz oldu. Şimdi ekleme kısmına geçeceğiz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane yapmışım. iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya giriş yapıp ip e, sabitliyorum. iki zincir ve yandakini sabitliyorum. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zürafa oluşturuyorum.
iki zincirli yedi tane zürafa arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyorum. Oyamın tersini dönüyorum. İlk zürafaya batıp kapatıyorum. bir, iki zincir, sıradakine kapatıyorum. Tekrar bir, iki zincir, sıradakine kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Oyamı çevirip ilk zürafaya batıyorum ve dönüyorum. bir, iki zincir, sıradakine batıyorum. Bakın bitti arkadaşlar. Dağım oluştu. Bir zincir çekiyorum, çeviriyorum yine. Tepedeki zürafaya batıyorum ve kapatıyorum. Çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle bir zincir çekiyorum. Şöyle motifimi alıyorum. Bakın bu tersi, şu düzü. Burada ekleme kısmımız vardı. İki zincir çekmiştik araya arkadaşlar. Şöyle yatırıyorum arkadaşlar. Bakın bu tersi. O iki zincirin içerisine giriş yapıyorum ve motifimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Aşağıya inip şöyle e, dağımı oluşturduğum son zürafaya batıp kapatıyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar bir, iki tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum. iki tane zincir, sıradakine kapatıyorum. iki tane zincir, sıradakine kapatıyorum. Bu şekilde bu tarafa da, şu tarafta kaç tane vardı? dört tane var arkadaşlar. Bu tarafa da dört tane yapalım. Bakalım. iki, üç, dört. Şimdi bakın dört tane yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Aynı tığ battısına batıyorum ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir arkadaşlar. Oyamı çevirip az önce yapmış olduğum altı zincirin tepesine batıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, Pardon, dokuz tane çekiyorduk. dokuz tane zincir çektim. Oyamı çevirdim ve aynı tığ battıya inip kapatıyorum dokuz zincirimi de. Fil dişi bitiminde bir zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya giriş yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Sıradakine giriş yapıyorum. iki zincir daha çekiyorum. Bunu da sıradakinde kapatıyorum. Toplamda fil dişleri arası e, bir tane bir zincirli ve iki zincirli de iki tane zürafa oluyor arkadaşlar. Bakın fil dişim de oldu. Şimdi buraya bir tane daha fil dişi e, yapalım. Ben araya dört tane yaptım. Siz e, istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bir tane daha yapayım arkadaşlar. Pembe ipimi tığıma sabitledim arkadaşlar. Şöyle ilkini atlayıp e, ilk fil dişimi atlayıp ikincisine batıp ipimi orada sabitleyip bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıp kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, bir daha batıp kapatıyorum ve bir zincir çekerek ipimi kesip şu iplerimi yakıp şöyle arkadaşlar bakın modelim bitti. Umarım beğenirsiniz. Modelim, videom ve anlatışım hakkındaki bütün görüşlerinizi benimle yorumlar kısmından e, paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşleriniz, düşünceleriniz benim için çok kıymetli. Şöyle. Ben bunu sizler için tasarladım. Birazdan yine sökeceğim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir başka tasarımda, bir başka videoda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.